Evet arkadaşlar, bugün kart sayma videosu çekiyoruz. Böyle kartlarımız var. Tek bu değil tabii ki de. Tek olabilir mi? Biz biraz abartıya kaçtık da şöyle, şöyle ve saymak biraz zor olacak. Aralarında Pokemon kartlarımız falan da var. Orijinal bu arada, çakma değil. Abim geldi. Hadi al bakalım kamerayı. Ben kameraman değilim.
Al.
Evet, baştan başlıyoruz. Kara kalem gerekiyor. Çünkü saymanın matematik sayılır. Hadi başlayalım.
İlk önce bence efsaneleri gösterelim. Sonra geri kalanları özellerde şöyle yavaşlarız. Onun dışında hızlı çekim yapacağız. Şu özel olanları getir bence.
Bakın siz yok, sonra gösteririz bak. Bunların özelliği 27, 28, 29 sezon kartlar şöyle bir sürü var. 1
Yok ya, bunları bak, bunları göstermeye gerek yok. Özel bir tane olması lazım içinde. Onu göster yeter. Hızlı geç, hızlı.
1 2.
Sayma sayma. Birazdan sayacağız bunları. Özel bir tane olması lazım onların arasında. Onu göster. He, o. Geçtim bak. Evet, bu çok özel kart bildiğiniz.
Evet, bakın bu kartı. Kötü Kraliçe Pam.
Bunu bulmak çok zor. Oyunda değil, şeyde, kartlarda bulmak çok zor. Tamam, devam et. Bunu da bulmak zor. Tamam, devam et. Geç geç. Yok ya, o var. O ondan var. Geç geç. Onları da geç.
Bize yıldız şeyi var mı?
Yok. Yıldız seli bulmak aşırı zor.
Oo, meydan okuyucu Colt.
Bak bu koltuktan bizde bayağı var.
Evet, özel bir kostüm. Slasher. Tamam, saymaya başlayabiliriz.
Tamam. Şimdi dur. Say. Dışından say.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Bu videoyu tam bitiremeyiz bu videoda. Belki ikinci partını da getirebiliriz. 38'de. Az varmış eskiden, daha çok vardı ama.
Biraz daha var ya. Şu şey nadirlerin arasında var onlardan birazcık daha.
Ha, evet.
Tamam. Şimdi saydıklarımızı şu köşeye koyacağız bu arada. En son burayı göstereceğiz size. Sıra sıra dizeceğiz. Şimdi dur. Özelleri göster, sonra hızlı çekime geçebiliriz. Onları göster.
Yok yok yok, direkt sayalım videonun önünde. Bakın. Bunlar 30. seri kartlar. Bulmak çok zor. Hayalet, fiskül falan. Bakın bunlar 30 30. serinin efsanevi, bakın bunun arkasına bakın böyle, bunun arkasına renk renk garip bir şekilde. Eskiden kromatik diye bir şey vardı biliyorsanız, eski oyuncuysanız. Biz eski oyuncuyuz. Ama artık kalktı. O yüzden kromatik diye bir şey yok. Bakın şuna mesela.
Bu geldi ama bunun yeni hali geldi oyuna.
Biliyorum ama eski hali.
Geç biraz. Geç geç.
Spike var. Ha bakın. Bu 30, bunu ben yerde bulmuştum.
Evet arkadaşlar, bu arada 31. seri. 31, 32, 33. seri. Şöyle. Bundan bizde sadece bir tane var. O da bu.
Böyle PSG şeyler. Böyle buna bakalım. Bu da 30'ymuş. Böyle.
Tamam. Şimdi
Sayın bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
ben bu kamerayı buraya koyuyorum arkadaşlar. Birazdan tekrar alacağım.
27 tane varmış burada. 30. seriler çok az.
Şey yapalım şimdi. Şu özel kartları getir sayalım. Şurada kameranın önüne getir.
Gerek yok. En son sayma bittikten sonra özelleri sayarız.
Tamam, o zaman hızlı çekime geçelim. En son arkadaşlar şey yapacağız. Neydi adı?
Toplayacağız ne kadar varsa. Ve böyle garip.
Toplayacağız ve şuradaki Pokemon'larla özelleri toplayacağız en son ama. Şimdi durduruyoruz videoyu ve şuradaki bütün kartları sayıyoruz hızlı çekimde. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bütün hepsini bitirdik. Neredeyse böyle bir sürü oldu. Böyle tomar tomar. Ve son kutumuzdayız. Sen al kamerayı. Ve yıldız şelimiz varmış.
Arkadaşlar yıldız şelimiz varmış. Biz yanlış biliyormuşuz. 7. serinin yıldız şelisi varmış bizde. Böyle. Şöyle koydum buraya. Bakın burada bu kadar.
Bakın.
Bakın bunları göstermiştim hızlı çekimdeyken. Bunları en son sayacağız. Bunlar en özel kartlar. Bu kadar varlar. Şimdi şu Pokemon'ları göstermek istiyoruz.
Pokemon'ları sadece...
Ondan çıktık.
Bakın bunlar orijinal.
Pokemon.
Şöyle dizelim. Biraz parlama yapıyor.
Bakın. Bu kart diğerlerinden bir garip çünkü bu kartın bir özelliği var. Bunda da güçlendirme kaldı. Kaldı, daha çok güçlendiriliyor.
Şimdi hepsini teker teker ben şöyle yakından göstereyim. Pikachu, Persian, Flannery, şöyle. İsimlerini pek bilmiyorum ama okuyabildiğim kadarıyla okuyacağım üstünden. Merspirit. Bu güçlendirme kartı. Enerji yazıyor bakın üstünde. Şurada gördüğünüz üzere.
Ben bunu çok iyi biliyorum. Charmanderman.
Hayır. Dur.
He. Onu Charmanderman.
Biliyorum. Trainer bu. Şöyle dur, kafası yansıma yapıyor. Şöyle göstereyim. Chanderman'dan iki tane var. Biri farklı, biri farklı.
Ama ikisi de aynı diyelim.
Evet, ikisi aynı. Evet, şimdi hızlı çekimi alıp şuradakilerin bütün hepsini sayacağız. Şöyle çevireyim. Bakın bu kadar var içinde. Bütün hepsi futbol kartlarından ibaret. Arada bir Pokemon var ama çoğu futbol yani. Şöyle. Bu boyu telefonla aynı boyda, bakayım. Evet, boyu telefonla aynı boyda arkadaşlar. Şimdi bunu sayacağız. Şunları kaldır, koy oraya. Bunlar dediğim gibi en son. En son bunlar. Bu da yırtık çıktı. Bunu saydık çünkü eksiği yok. Böyle birleştirdiğiniz zaman tam oluyor. Bu şöyle köşeye iteyim bunları. Bu arada lastiklerimiz tokalar. Bu tokalar çok güzel takılıyor. Bakın. Çoğunda toka var. Şöyle göstereyim. Bu tokalar çok güzel oluyor.
Üst üste dizeyim, ne kadar uzun oluyor.
Evet, uzunluğunu belirliyoruz.
Bakın şunlar çift ikili kart, çok güçlü.
Evet, ikili kartlar. Daha güçlü dörtlü kartları da var. Onlar bunların içinde. Birazdan göreceksiniz zaten. Hepsini üst üste diziyorum bütün destelerim. Bakın. Arkadaşlar bu kadar deste oluyor.
Okuduk.
Bu kadar. Saydıklarımız bu kadar.
Telefondan daha uzun.
Evet, telefondan daha uzun arkadaşlar bakınca. Şimdi bunlar yıkılıyor. Yıkıldı. Şöyle dursunlar. Bakın bu kadar. Şimdi geçiyoruz. Görüşürüz.
Bunları 2 saat saymaya uğraşıyoruz.
Bu arada okuduğumuz şu iki kutu bir de bu paketin içinde de varmış. Hadi hızlı çekimde görüşürüz.
Evet, uzun bir sayı çaldığından sonra, uzun boş emekler sonra böyle bir şey yaptık.
Boş.
Ve geçiyoruz artık.
Birazdan sayacağız ve kaç deste olduğunu göstermek istiyorum size.
Ve
Kaç deste olduğunu sayacağız. Onlardan önce şurada kaç tane lastikli deste olduğunu sayacağız.
al sen şunu.
Bekleyin. Dur alacağım şimdi.
Bu bakın şurada o kadar kart var ki indirebilirsin hani. Kamerayı tut.
İndireceğim. Bu kadar.
Kamera orada mı?
Kamerayı dur alıyorum.
Evet. Burada 3 deste var. Bakın ayıklı. Şurada lastikler var kopmasın diye.
Yoksa bu kopuyor ve dağılıyor. Biz de böyle bir şey yaptık.
Baksanıza taş gibi. Atsan direkt gidiyor.
Şimdi şurada kaç deste olduğunu sayacağız. Durun bir saniye.
Bir de burada.
Sayıyoruz. 1 2, sen tutsana. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
Ya ben kameraman değilim, tutamıyorum.
Evet. Gördüğünüz üzere 18, hatta 19, bunu saymayı unuttum. 19 deste kart var. Şimdi hepsini üst üste bir dizelim. Kaç?
Bir de şöyle dağınıklar falan var.
Evet, şöyle şuralarda falan bir tane yırtığımız var. Biliyorsunuz. Aa, bir de o var. 20 deste kart var arkadaşlar tam. Şimdi hepsini üst üste diziyoruz. Destelerim bu arada. Lastiksizlerin olanları değil. Yani şurada yırtıklar var o yüzden.
Al sen şunu tut, ben dizeyim.
Tam dur şuraya getireyim.
Bak.
Heh.
Şurada bir deste bu arada. Yapmayı unuttum.
Dur bunu en yukarı koyarız. Sayacağız ya. Şöyle oldu şu an. Şu an telefonun boyuyla aynı boyda resmen. Koy. Bunu da koy.
Yıkılacak.
Zemini sen tut, sen tut. Ben koyayım. Arkadaşlar <laughs> bir tane bir elini alttan tut, bir elini üstten tut.
Öyle yapamıyoruz işte.
Dur ben uzaktan göstereyim. Bir tane daha var.
<laughs> Düşecek.
Çok uzağa gitme.
Aa bak değil.
Dur. Arkadaşlar göstermek istiyorum bir saniye. Boyu yüzün gözüküyor. Tam tamına bu kadar. Bakın bu kadar. Boyu bütün destelerin. Şurada bir tane kart paketi var. Onun da 1-2 santim şeyi var. Bir şey olmaz ondan. Onun dışında boyu tam tamına bu kadar. Yani düşünebiliyor musunuz? Sizce burada kaç kart vardır? Bakın. Bütün kartları tam buraya yazdık. Şimdi toplayacağız. Ondan önce son bir kart kaldı. Onu saydıktan sonra topluyoruz. Şimdi şuraya telefonu koyuyorum ve onu sayıyoruz. Bunu yavaş şekilde çalacağız.
Bunu hızlı... Çünkü çok özel kartlar var.
Bunu özel kartlar var. Niye devirdin sen onları şimdi böyle? E bak ya. Az kalsın altına gidiyordu kart. Gitmiş hatta parçası. Ha, yok buradaymış. Tam devirme bir daha, içinden çıkıyorlar.
Gereksiz. Ya bir sürü var. Devrilmeyecek bir durum yok.
Tamam. Al onu.
Ve sayma.
Ve o özelleri gösteriyoruz. Sonra bitiyor.
İlk özelliği göstereyim, sonra 5 dakika sayalım.
Evet. İlk önce kart gösteriyoruz.
Zaten
Kartları göstereceğiz.
şöyle bölelim.
İkiye böl. Heh. Böyle yavaş yavaş göster.
Açalım.
Çok hızlı olma. Üçe böl. Tamam bak teker teker sıra sıra gösterelim. Birinciyi sen göster.
Dino Leon, Chuck,
Dur dur. Bak şöyle teker teker. Evet arkadaşlar, koleksiyonun en özel parçalarından biri bu. Dino Leon.
Leon,
Özel bir şey. Tamam yavaş yavaş böyle geç tamam.
Chuck, Gray, Colette bakın.
Colette arkadaşlar bakın. Ver bunu, ver bana.
Bu
Bakın. Bu sitenin ve bizim en özel kartımız. Neden olduğunu gücünden görebiliyorsunuzdur. Ve en güçlü kartlar bu kartlar olduğu için, bundan güçlüler olmadığı için 99 bin yani 100 bin atak damage defansı olan ve atağı 95 bin olan bir karakter. Çok güzel bir ve çok sitenin en güçlü karakteri bu. Şu Colette gördüğünüz üzere.
ve bundan sadece 2 tane var.
Evet bundan iki tane var. Biri bizde, bir tanesi de arkadaşımızda. Başka kimse de yok bu.
Edgar Doktor. Başlı Sutu.
Sonda Acı Jackie.
Bunların özellikle cilalı kart. Bakın böyle. Görüyorsunuz. Ayna gibi. Yansıma yapıyor bildiğiniz.
Evet, neyse devam et.
Böyle.
Çevir çevir onu.
Bu Penny kostümü çok özel bir kostüm.
Evet. Bu kaçakçı Penny çok özel bir kostüm. Bu oyundan kaldırıldı çünkü artık.
Pis Poco.
Bazı kişilerde var.
Klasik 8 bit. Bull, Aslan Bull. Oo bakın bu da çok eski bir kart.
Yok, o 40 seri eski değil ki o.
Ama şey ekrana bak ya, şeyine bakın. Garip garip şeyler var.
Neyse.
Bu
Bu Pem'in burada olmasının amacı, bu arada arkadaşlar iki tane var. Bu Pem'in burada olmasının amacı şöyle olması. Parlıyor bu ve arkası böyle kaymıyor eliniz. Ve böyle parlıyor az öncekiler gibi.
Penny.
Bunlar da parlıyor, o yüzden buradalar. Ve arkadaşlar kaç tane Crow'um olduğunu hesaplıyoruz. Say bütün.
Bu Crow'ların arkası da cilalı bu arada.
Crow'ların arkası da cilalı. Say Crow'ları.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15.
15 tane Crow'um var. Kaç tane Leon'umuz var?
Durun göstereyim Crow'ların hepsini, biraz fazla var. Crow koleksiyonu var zaten.
Evet, 15 tane. En sevdiğim karakterlerden biri Crow'dur.
Bakın normal varsayılan
Bak burada da var arkadaşlar bu arada Crow'lar. Devam ediyor şurada.
onları göstereceğiz birazdan.
Şurada devam ediyor.
Bak varsayılan. Bakın bu çok iyi. Gold Mecha Crow. Gold Mecha Crow. Bu arada bunların arkalarındaki sezon şeyleri farklı gördüğünüz üzere.
Serileri farklı. Serileri farklı onların.
Ve Mecha Crow, Beyaz Crow, Beyaz, Beyaz, Anka, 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 varsayılan
Anka, Anka, Anka. Normal varsayılan.
Mecha, Mecha, Mecha.
Mecha Crow. 3 tane var bundan. Şimdi Leon'ları say.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir de 5. 5 tane Leon var. Ama dur, belki şurada da olabilir. Bak burada da şurada devam ediyor arkadaşlar Leon'lar.
Dur sayarız.
Daha bitmedi.
5 tane var.
Burada biraz daha Crow var bu arada. Şimdi sayacağız, bekleyin.
Sen bunları şey yapmışsın bak.
Şurada da var.
Leon'ları çıkaracağım ben.
Bak şurada da var. Yıldız şeli falan var. Tamam, çıkar Leon'ları. Elindeki orada dursun. Al bunu koy.
Bakın şu yıldız şeliği alıyorum.
Eninin bir arkasına koy.
Yıldız şeliği alıyorum. Çok güzel bir kart.
Yıldız çeliği aldık, onu önüne koyabilirsin.
Bunu eline koyuyoruz tabii ki de.
Bunu Leon'un bir arkasına koy onu.
O bit bit. Neden ki?
İyi bir şey. Gaz kostümü. İyi bir kostüm.
Bunlar durun bir ayarlayacağız 5 dakika. Şu Leonlar. Hatta şu Leon'u alıyorum. Bir sürü var zaten. Leonları işte Leonların devamını koyalım.
Sandy.
Sandy.
Sandy'yi buraya koy. Bak burada iki tane daha eski seriden Sandy getirdik. Aa, üç taneymiş. Aynı seri. Bir şekerci ama.
Dur, Leonları üstüne koy. Koy koy. Leonları koyacağım. O bakın şuna.
Şunların hepsi Leon ama bir de Gale var. Bu çakma kart ama.
Koy Leonları.
Çakma kart ama burada duruyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Bakın şöyle çakma bir kart.
6. seri.
6. seri diyor ama çakma kart. Tamam koy.
Koy onları koy. Leonlar burada. Bunları burada. Bunları buraya koyuyorum.
Arkadaşlar o kadar uzun zamandır duruyor ki böyle kopan lastikler de vardı. Gördüğünüz açılmadı. Yapışmışlar birbirlerine. Kartlar o kadar zamandır açılmıyorlardı ki.
Bakın kralları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Evet, kralları şimdi tekrar sayıyoruz. Şurada bir tane daha var. Şurada birazcık daha var. Daha bitmedi krallar. Ne? Leon bu. Ver onu da. Burada bir tane daha kral var.
23.
23 tane kralımız var arkadaşlar. Arkada birkaç tane daha var. Onları biliyorum. Şimdi
Ama sen 23 say yani, onlara uğraşamayız. Şimdi şuradan devam edelim.
evet.
Mac.
Meg.
Mac çok zor bulunuyor. Bir tane var. Dino Leon. Dino. Köpek balığı.
Şey.
Sarı.
Civciv.
San, şekerci Sandy. Şekerci sen. Ay, varsayılan sen. Varsayılan.
Var, öyle demene gerek yok. Sadece söyle.
Varsayılan yani kostümsüz Sandy.
Sen de sadece ismini söyle.
Leo. Sarı.
Civciv. Civciv Leon'u.
Tamam, Civciv Leon. Civciv Leon.
Ve Fındık Kıran Gale.
Gale fındık kıran Gale.
Bu kostümü almak çok zor. Oyunda var şu an ama almak biraz zor.
Kral Lo. Şık Lo. Şık Lo. Şık. Şık. Klar. Bakın bu eski sezonun.
Bak onlardan biraz daha var demiştim.
Ve bakın bu bayağı eski. Arkasını görüyorsunuz değil mi?
Kromatik bu.
Evet. Burger Lo. Burger Lo.
Evet, biraz hızlandıralım buraları hadi.
Search. Search. El yapımı search. Mece şövalye search.
Bunu vurmak çok zor bu arada arkadaşlar.
Mecha şövalye search.
Başka arkadaşlarım benden dileniyor sitedeki. Kimseye vermiyorum. İki tane bende var sadece. Tamam, devam et.
Böyle.
Fink.
Fink.
Ralph.
Manaşer Raf. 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 Raf.
Janet.
Cennet.
Biraz daha Janet var şurada.
Bunlar varsayılan, göstermeye gerek yok. Belli. Nişancı belli burada onun adı. Belli belli.
Bunları saklamıştı.
Aş.
Yeni bulduk.
Ninja. Evet, dörtlü kartlar. Bakın. Bu
Burada da krallar var bakın şöyle. Bunlar en güçlü kartlar sayılır. Gene en güçlü kartlardan 84 bin atak damage'i var.
ama Colette'den daha güçsüz.
Colette'den güçsüz. Ama
Ve bundan iki tane var sadece.
evet.
Başka hiç kimse dörtlü kart yok zaten.
Yok, var.
Ha evet.
Daha var birkaç kişi de.
Böyle. O. O 7, 8.
Bakın bu kostüm oyundan kaldırıldı. İlk sezonu oynayan ve satın alan kişilerde var sadece. Kimse de yok onun dışında.
Şuraya.
Bunlar parladığı için buradalar arkadaşlar. Bunların arkaları çok parlıyor o yüzden.
Bakın önü böyle, arkasına bak. Oo.
Arkası parlıyor bunların. O yüzden buradalar.
Önleri kötü ama arkası çok iyi.
Bazıları. Arkadaşlar bu Otis çok önemli. Kimse de yok.
Evet.
Bonnie.
Bonnie.
Bonnie de önemli bir karakter.
Evet bakın bunları neden koyduk biliyor musun?
Bakın bu derli gereksiz bir karakter, evet.
Gereksiz bir karakter gibi gözüküyor.
Ama bunların bir özelliği var.
Bakın. Bak şurası, bak şurası şöyle gözüküyor ya.
Arkasını koyayım. Gözükmüyor, gözükmüyor. Ha, gözüküyor.
Bakın.
Şimdi.
Şurası şöyle bir de şuraya bak.
Arkası bakın. Buraları 3. Bir özelliği var ama bak üçlerin buraları sarı. Bir özelliği var. Yorumlarda belirtin. Ne olduğunu biz de daha bulamadık. 3 tane var bizde bunlardan. Ne işe yaradığını bulamadım.
Mecha böcek B, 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 B. Bu da aynısı böyle. Tamam bitti.
Tamam, bitti. Şimdi sayıyoruz. Hızlıca topla hemen. Ve say.
Son sayım. Baya en uzun çektiğimiz video bu arada bu.
Evet. Bakın şuradaki sayılar.
3, 4, 5, 6.
Pokemon yazıyor 8. Sayıyor hemen. Ben sayayım mı?
Elime gelmedi. Baştan başlayalım. 1, 2, 3, 4.
Telefon patlayacak artık.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Kaç dakikalık video çektik.
GoPro hazırım. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61.
Bu arada arkadaşlar bunların tam olduğundan emin değiliz. Bazı atladıklarımız olabilir belki, bilmiyorum.
Bence atlamadık ama.
Çünkü bu kadar kart var. Yapışıp iki tane geçmiş olabilir yani. O yüzden bilmiyorum.
Ama zaten gerek yok. Her gün 30. Geçenlerde
67 mi?
2 61 yazıyordu.
Ha, görmedim.
Geçenlerde aşağı bir kere indik. Böyle çok kartımız var aynısı. Yani 50 tane 100 tane falan yok. Aşağı indik. 2 el falan maç oynadık. Brawl Stars kartıyla. Bir sürü kart kazandık. Mesela bu kartların hiçbirini biz almadık satın yani. En fazla bakın. Arada bir alırız.
En fazla kaç paket kart aldık biliyor musun? Bir tane 50 paket kart aldık. Böyle her yere serildi. 50 paket. Yani için bir tanesinin içinden 3 tane çıkıyor. Bazıları hatalı. 6 tane çıkıyor 3 tane çıkması gerekirken. Öyle kartlar falan. En fazla 50 paket kart almışız. 50 ile 3'ü çarp 150 çıkmıştır. Ama devamını bildiğim biz hiçbirini satın almadık devamını bildiğiniz. Şarj bitecek. Çok az kaldı. O yüzden lafı geliştirmeden devam ediyoruz.
11 dakikalık video oldu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Kaç tane çektik? Yanlış çekmiyoruz işte. Niye bilmiyorum. İnşallah da çekmeyiz.
Hele şükür bitti. Şimdi
Şimdi arkadaşlar hesap makinesinde ekran görüntüsünden kaç tane olduğunu hesaplıyoruz. Buradan hesaplamak çok uzun süreceği ve şarjı çok azaldığı için telefonun videoyu durduruyoruz. Birazdan devam edecek. Şimdi şeye geliyoruz.
hesap makinesine.
Hesap makinesi nerede olduğunu bilmiyorum. Durum arıyorum. Hesap makinesi nerede?
Ah, ben de artık bunları toplayabileceğim.
Nereye koyduk hesap makinesini?
Aa, dur dur dur, daha bitmedi bitmedi bitmedi, şurada da var.
Hayır, orada yok.
Kart çıkıyor, durun bir. Varsa bir iki tane vardır belki, boş verin. Sayarız da. Tamam, yokmuş, şanslıyız.
Yok ya.
Yoksa sonunda o kartını çekecekti.
Dur ha, buldum arkadaşlar hesap makinesini. Tamam. Şimdi bütün sayıları bana söyle yavaş yavaş. 116.
Dur dur dur, öyle değil. Nerede 116 yazıyor ya?
Bak buradan 116. Sen söyle.
Abi o 110.
110, 116 ben yazdım onu.
Ya tamam.
116.
Tamam söylüyorum.
Söyle.
116, 43,
Tamam. Dur bekle. 43
17, 11,
11
35, 66,
35 66 Yozgat 54
54, 68,
Dur 68
40.
40 mı?
Evet.
Tam 40.
Evet.
Tamam.
27,
27 21 13
21, 13, 18, ay 48, 20,
48 20 Ne?
8, 8,
8 Pokemon'lar. Devam.
24,
24. Kaç tane oldu? 500'e geldik şu an.
38, 27,
38 38 dur 27. Tamam.
40, 35,
40 35 tekrar.
70, 35, 75, ay 72, 17.
Tamam. 72 17 11 miymiş?
Yok o 11'miş.
Tamam.
83.
83.
19.
83. 19.
135.
Şu an 919 oldu.
135.
135 mi?
Evet.
135. Evet arkadaşlar, 1054. Bina açtık. Devam ediyoruz. 135.
26.
26 mı?
Evet.
Tamam.
25.
Devam.
36.
Sen devam et. Çok hızlı söyleme ama.
34.
36, 34,
62.
62, 52, 50.
52. 50. Başka yok.
Başka yok mu? Evet. Toplam 1300. Toplam 1300. Şöyle yuvarlak içine de alayım. 1339 tane kartımız varmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle 1339. Yani bu kadar kart sayımından sonra nasıl bu kadar olduğunu bilmiyorum. Ama abone olmayı unutmayın. Bu kadar uğraştık. Lütfen
Abone olun ya.
Hakkınız hak geçmesin yani.
Arkadaşlar uğraştık.
Abone olun. Hadi görüşürüz. Abone olun.